Merhabalar. Bugün size çocuğunuzla birlikte kolayca yapabileceğiniz kağıttan kuklaların yapımını göstermek istiyorum. Bu kuklalarla isterseniz canlandırmalar yapabilir, isterseniz okuduğunuz hikaye kitaplarının içindeki kahramanları kuklaya dönüştürerek onları konuşturabilirsiniz. Hadi gelin ilk önce hangi malzemeler gerekli onlara bakalım. Kağıttan kuklamızı yapmak için A4 boyutunda renkli bir kağıda ihtiyacımız var. Bu kağıdın rengini yapacağınız kuklanın türüne göre seçebilirsiniz. Ben bugün size bir köpek balığı yapacağım için mavi renkte bir kağıt seçtim. Onun yanında kuklanızı süsleyeceğiniz diğer malzemeler için ek kağıtlar kullanabilirsiniz. Ben kullanacağım diğer parçaları önceden hazırlamıştım. Hadi gelin şimdi kuklamızın yapımına başlayalım. İlk önce kağıdımı dikey tutuyorum ve yukarıdan aşağıya doğru 3 eşit parçaya ayırıyorum. Bunu yapmak için cetvel kullanabilirsiniz. A4 kağıtların eni 21 cm olduğu için 7 ve 14. santimetrelerden birer tane işaret koyuyorum. Aynısını alt tarafta da yapıyorum ve işaretlediğim yerleri yukarıdan aşağıya doğru birleştiriyorum. Bu şekilde kağıdınızı tam olarak 3 parçaya ayırabileceksiniz. İlk çizgimi çizdim. Hemen ikinci çizgimi de çizdim. Ve işte kağıdımı 3 parçaya ayırdım. Şimdi kağıdımı katlama kısmına geçiyorum. Kağıdımı yan tutuyorum ve ilk önce buradan yukarıdaki çizginin üzerine doğru kağıdımı katlıyorum. Bastırmak için kalemden yardım alabilirsiniz. Çünkü buradaki kat izlerinin olabildiğince bastırılmış şekilde olmasını istiyorum. Ardından kağıdımı çevirdim ve bu sefer diğer katı bunun üzerine doğru katlıyorum. Ve yine kalemimden yardım alarak kağıdımı tam olarak bastırıyorum. Bu şekilde katladıktan sonra açılmaması için üst katı açıp içine yapıştırıcı sürüp sabitliyorum. Hemen yapıştırıcımı sürüyorum. Bu tarafına da sürdüm. Ve üzerine bu katı kapattım. Tekrar kalemimle düzlemek için bastırıyorum. Ve şöyle bir parça elde ettim. Şimdi kat izinin olduğu yeri değil, diğer düz tarafı açıp bunu bu şekilde ikiye katlıyorum. Ve yine kalemimle bastırarak düzleştiriyorum.
Şu anda şöyle bir parça elde ettim. Şimdi bu parçanın buradaki parçalarını geriye doğru katlayarak ikinci kısmımı elde ediyorum. Önce bunu yaptım. Ardından kağıdımı döndürüp öbür tarafını katlıyorum. Burayı da bastırdım. Ve işte aslında kuklamın esas temel parçasını oluşturdum. Şöyle çevirip gösterdiğimde size iki tane boşluk görüyorsunuz. Bu boşluklar ellerimizi sokmak için kullanacağımız yerler. Burası da kuklamızın ağzının içi olacak. Şimdi kuklamızın ağzının içini hazırlayalım. Kuklamızın ağzının içini hazırlamak için bir tane beyaz, bir tane de kırmızı parça hazırladım. İlk önce kırmızı parçamı beyaz parçamın tam ortasına yerleştiriyorum. Bu köpek balığımın dilini oluşturacak. Biliyorsunuz köpek balıklarımızın kocaman dişleri var. O yüzden köpek balığımızın dişlerini de mutlaka yapmak istiyorum. Köpek balığının dişlerini daha belirgin bir şekilde yapabilmek için ben keçeli kalem kullanacağım. Bunu kendiniz dilediğiniz gibi çizebilirsiniz dişleri. Şöyle her taraftan diş olmasını istediğim için sivri dişlerle ağzını çevreliyorum. Köpek balığımızı hem sevimli hem de ne yazık ki kocaman dişli yapıyoruz. İşte dişlerini hazırladım. Şimdi ağzının içindeki bu kısım biraz daha farklı görünsün diye orayı ten rengi keçeli kalemimle boyuyorum. Burayı da siz istediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. Burada tamamen aslında hayal gücünüze kalmış oluyor olay. İstediğiniz gibi renklendirmek, istediğiniz gibi süslemek mümkün kuklanızı. Kuklanızın bu aşamasında, bu boyama kısmını özellikle çocuklarınızın yapmasını isteyebilirsiniz. Çocuklarınız bunları boyarken hem eğlenecek, hem el kaslarını geliştirecek, hem de sizinle birlikte güzel vakit geçirmiş olacaktır. Bu tür etkinliklerde mutlaka çocukları etkinliğin içine dahil edin. Mutlaka çocukların da bir parçasını yapmasını sağlayın ki çocuklar da bir şeyler üretebilmiş olmanın mutluluğunu yaşasınlar aynı zamanda. Çünkü bu kuklayı direkt siz yapıp çocuğun eline verdiğiniz zaman o kadar etkili olmayacaktır. Fakat çocuk bunun yapımını gördüğünde, yaparken dahil olduğunda, ellerini kullandığında aynı zamanda el kaslarının gelişimine de katkı sağlamış olacaksınız bu tür etkinliklerle. Evet, köpek balığımın ağzını tamamladım. Şimdi iç kısmına bunu yapıştıracağım.
Hemen yine pirit kullanıyorum. Bu tür çalışmalar yaparken yapıştırıcı olarak bu şekilde stick yapıştırıcı kullanmak en doğrusu oluyor. Çünkü kağıt üzerine yapıştırıcı kullandığımız için sıvı yapıştırıcılar kağıdın yumuşamasına neden olabiliyor. Özellikle boyama yaptığımız çalışmalarda istemediğimiz sonuçlarla karşılaşabiliyoruz. Ve işte köpek balığımızın ağzının içini tamamladık. Şimdi köpek balığımızın yüzünü yapmaya geçeceğiz. Esasında çok fazla bir parçamız yok köpek balığımızın yüzünü yapmak için. Ben oynar gözler kullandım gözleri için. O yüzden oynar gözlerimi hemen köpek balığımın suratına yapıştırıyorum. Diğer gözümü de bu tarafa yapıştırıyorum. Bir de tabii köpek balığımızın yukarıdan gözüken bir yüzgeci var. Hemen bunu da yapacağım. Bunu da şu şekilde bir parça kestim. Bu parçayı buraya yapıştırabilmek için alttan bir kısmını şu şekilde katlıyorum. Ve o katladığım kat izi olan yere stick yapıştırıcımı sürüp bu şekilde kuklamın üzerine sabitliyorum. Bir de yüzgeçleri olması gerekiyor değil mi köpek balığımın? Hemen yüzgeçlerimizi de yapalım. Şu şekilde iki tane yüzgecimiz var. Bunları da yan taraflara yapıştıracağım. Bunlar için katlama yapmıyorum. Şu şekilde yapıştırıyorum. Uç kısmına pirit sürdüm. Ve açtıktan sonra şu kısmın üzerine yapıştırıyorum ki ağzını açtığım zaman bu kısım yine köpek balığımla bitişik olarak kalsın. Hemen diğer yüzgecimi de yapıştırıyorum. Ve köpek balığımı tamamlamam İşte bu kadar basit. Artık bir köpek balığı kuklamız var. Ben bugün sizlere köpek balığı kuklası yapmayı gösterdim ama siz bu yöntemle dilediğiniz şekilde bir kukla tasarlayabilirsiniz. İsterseniz buralara saçlar ekleyebilirsiniz, isterseniz farklı bir hayvana dönüştürebilirsiniz. Tamamen sizin ve çocuğunuzun yaratıcılığına kalmış durumda. Başka bir etkinlikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.